Merhaba. Bugün de mızrakçı mı öyle bir şey oynuyoruz. Ama bunu da babam indirdi arkadaşlar. Aa, para gelmiş. Buraya başka ne koyalım? Aslında şunu koyalım. Gönder. Oraya ne gönder? Ha, şuraya da bir şey gönder. Şunu gönderelim. Ondan sonra şunu gönderelim. Ha, 3 tane koyabiliyoruz. Şimdi oynayalım. Başlatalım. Allah Allah Allah, hücum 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 hücum. Oh, kafama vurdular. Okla tabii. Kim olacak? Şuraya bir asker koyalım. Yedek asker. Şuraya da yedek asker. Yani Sese Gel çocuğun videosunu izliyor musunuz? Çok güzel videolar çekiyor. Tabii Heron Poppy'yi de izleyin arkadaşlar. Güzel videolar da çekebiliyor. Arkadaşlar, dediğim gibi Heron Poppy ya da Sese Gel Çocuk izleyin. Çünkü çok güzel videolar çekiyorlar. Hem eğlenceli hem de güzel. Bunu oynarsak elmas gelecek. Allah Allah Allah, hücum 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 hücum. Arkadaşlar, en komik asker şu kırmızı kafalılar. Nerede o? Bakın şurada. Bakın arkadaşlar, şey atan. Neydi adı? Havaya fişek atanlar. En komik olan, ben onlara komik diyorum. Yay! Elmas kazandık bir sürü. Klanlar, kahramanlar. Bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar, işte bu size atan bu. Bakın bu dedim komik. Bassız arkadaşlar, çok güzel. Kasaplar da çok güzel. Ben mancılığı da seviyorum arkadaşlar. Bunu da seviyorum ama adını söylemek çok zor onun. Her neyse. Sandık açalım. Döndür mü desek, bunu mu açsak? Ben bunu döndür diyelim. Babam yokken. Arkadaşlar. Son kez döndürelim. Zaten paramız bitti. Elmasımız yani. Tamam. Böyle şeyler çıktı. Para. Savaş diyelim arkadaşlar.
Baya bir asker çıktı. Daha paramız yok. Okçular çok ya. O zaman avcıların birleştirdik. Bu bir başlık zaten başlıdan. Tamam, birleştirelim. Onu şuraya birleştirelim. Okçuyu şuraya koyalım. Şimdi biz bunu nereye koyalım? Anne piyade. Bunu birleştiremem. Başka ne birleşir ki? Demir muhafızlar diyeyim. Buraya da şey koyalım. Başka neyi birleştirsem? Şunu şuraya koyup bombacıyı şuraya koyalım. Ve ne diyelim? Arkadaşlar o mavi şeyi ne dersin? Arkadaşlar o da ne söyleyeyim mi? Şey, ölüm patlayan örümcekler. Şuraya asker koyalım ki dikkatli oraya dalsın. Çünkü dikkatli oraya daldığı zaman bu sefer de bize vurmuyorlar. O da din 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 dan. Boy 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 din de. Kasap abi. Ben bunu açmak istiyorum ama. Aa, burada bitiyorlar mı? Tamam, şöyle geçelim. Görevlere bakalım. Git diyelim. Bu kişi mi kapı? Allah hücum, Allah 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 hücum. Vur vur. Şuraya asker koyayım da dikkatleri dağılsın. O dedi din dediğinden. Boy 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 boy. Vur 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 vur. Ya mancı la mancı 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 vursana mancı.
Vur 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 vur. Oo, sandık geliyor. Vur, vur, vur. Tablete dokunmak çok yakışıklı. Bakın. Askerlere bakın. Şu kırmızı kafalılara bakalım yakında. Bakın. Buradalar. Kırmızı kafalılar. Bakın. Şu. Şuradakiler. Bakın. Havaya fişek atıyorlar. Aa, elinde çekiç var bu arada. Hakikaten de çekiç var. Bir tane asker alalım diyecektim zaten. Kimi birleştireceğimi de bilmem ki. Neyse, piyadeleri birleştirelim. Böyle konuşuyorlar. Kussana. Heh, kustu. Ağaca değil, buraya buraya. Acaba bu da neden kusuyor? Mancılık var mı diye. Asker alalım arkadaş. Ay, burayı da yapalım arkadaşlar. Ondan sonra videomuzu bitir. Bu ne biçim bir şeydir be? Kendi askerine kar topu mu attı? Kart kurti attı. Kurti değil. Azadi askeri. Herkes şuna vursun. Bunun yüzünden ölüyoruz. Nerede kırmızı kafa var mı? Yok. Kırmızı kafa. Nerede uzaktan çıplak gibi gözüküyorlar. Boy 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 boy. Hadi. Uy. Kus oraya da. Kus.
Açalım. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Bunu da açalım ve videomuzu bitirelim. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Duamızı da okuyalım ki güzel bir şey çıksın. Ya mancılık çıkar. Mancılık dedim, mancılık çıktı. Yeni mod. Ve videomuzu burada bitiriyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.